Ailem olurdu.
Amcamın oğlu olurdu.
Eşim olurdu.
Gerçekten çocuklarım gibi.
Annem.
Ben de çocuklarım, eşim olurdu.
Tabii ki baba.
Oğlum.
Kardeş.
Eşim olurdu.
Pratik, ekonomik, güçlü, her ihtiyacımızda karşılıyor.
Ekonomik.
Güven.
Rahat.
Konfor, huzur ve aile.
Rahatlık, rahatlık, rahatlık.
Hemen gidin der Ezberlersen.
Vallahi güzel etkinlikler düzenliyor. Ben etkinliklerinden memnunum. Özellikle piknik, yaz pikniklerinden.
Hoşuma gitti gerçekten.
Gurur duydum.
Vallahi çok heyecanlandım. Gerçekten güzel bir hediye oldu.
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Gayet güzeldi.
Gayet güzeldi. Memnun kaldık. Teşekkür ederim.
10 numara Fiat'a teşekkürler.